Evet, saygıdeğer öğrenciler, Sayın YÖK Başkanımız, Yürütme Kurulu üyeleri, rektör öğrenci buluşmasını YÖK Başkanı öğrenci buluşmasına çevirmiş oluyoruz başkanımızın sayesinde. İnanın ben çok mutluyum şu anda. Ee, uluslararası misafir öğrencilerimiz de var. Türkiye'den öğrencilerimiz de var. Sizlerle beraber olmak bizi ayrıyeten çok çok memnun etmiştir her daim. Ee, Sayın Başkanımız gerçekten bu yoğun trafiğinde lütfettiler. Kayseri Erciyes Üniversitesi'ni ziyaret ettiler.
Estağfurullah.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik, akademik açılış programını da gerçekleştirmiş olduk. Ben tekrardan katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Sözü başkanıma veriyorum. Sayın Başkanım buyurun.
Değerli arkadaşlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Aranızda bulunmaktan öncelikle duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak isterim. Yanımda kurul üyelerim de var. Onları da sizlere tanışmak, tanıştırmak isterim. Benim adım Erol Özvar. Ee, Fatih Hocanızı tanıyorsunuz, rektörünüz. Hemen onun yanında Mahmut Ak Hoca var. Mahmut Hoca daha önce İstanbul Üniversitesi'nin rektörüydü. Rektörlüğü hitam bulunca onu Yükseköğretim Kurulu üyeliğine almış olduk Sayın Başkanımızın da takdirleriyle. Hemen sol tarafıma geçiyorum. Naci Gündoğan, Naci Hocamız da eski Anadolu Üniversitesi rektörümüz. Şimdi o da kurul üyesi olarak aramızda görev yapıyor. Sağ olsun. Hemen en sol başımda Arif Bilgin hocamız var. O da Sakarya Üniversitesi'nde e, Tarih Bilim Başkanı idi. Ama şimdi o da kurul üyesi olarak e, sağ olsun bizlere, e, daha doğrusu kurula ve üniversitelerimize hizmet ediyor. Değerli arkadaşlar, aranızda bulunmaktan önce duyduğum memnuniyeti bir daha ifade edeyim. Akabinde e, ben kısa bir hitapta bulunayım müsaadenizle. Sonrasında ise isterseniz daha karşılıklı olarak da bir interaksiyon, bir etkileşim içinde oluruz. Sizlerin soruları varsa o soruları dinlemek isterim. Cevabını bildiğim sorular olursa cevaplarım. Bilmiyorsam bir kenara not ederim. Değerli arkadaşlar. Şuradan başlayayım. Üniversite gezilerimize mümkün olduğu kadar fırsat bulduğumuz ölçüde E, devam etmeye çalışıyoruz. E, zira Yükseköğretim Kurulu olarak üniversitelerle sahada doğrudan birlikte olmak bizler açısından çok verimli ve besleyici oluyor tabiri caizse. Yani sizlerden gelen reaksiyonlar, teklifler, öneriler, varsa eleştiriler bizler için de yol gösterici oluyor. Dolayısıyla sizlerin bizlere söyleyeceği şeyler bizler açısından çok kıymetli. Bunların hepsini dikkate alıyoruz, kaydediyoruz. Sonra tabiri caizse ev ödevi çıkarsa onları da Ankara'ya döndükten sonra çalışıyoruz. Ee, üniversiteleri gezilerimiz tabii sadece öğrenci buluşmasıyla sınırlı kalmıyor. Sizlerin hocalarıyla da bir araya gelip onlarla da mutlaka temas ediyoruz, mutlaka görüşüyoruz. Onların da beklenti, görüş ve önerilerini topluyoruz. Sonra bir adım daha atıyoruz. Üniversite yönetimini temsil eden yönetim kurulu ve senato üyeleriyle de bir araya geliyoruz değerli arkadaşlar. Senato kurulu bildiğiniz üzere üniversitelerin dekanlarından, enstitü başkanlarından veya müdürlerinden ve seçilmiş üyelerden meydana geliyor. Dolayısıyla onlarla da efendim Yükseköğretim Kurulu bin dokuz yüz seksen bir senesinde kuruluyor. Ee, anayasal bir kuruluş. Anayasal kuruluş demek ne demek oluyor? Aranızda hukukçu var mı aramızda? Onlar daha iyi bilirler hukukçular. Anayasada geçen müesseselerden bir tanesi, o açıdan çok kıymetli. Amacı ne? Amacı değerli arkadaşlar, yüksek öğretimi bir bütün olarak sistemi aslında yönetmek, denetlemek. Denetlemek de fevkalade önemli. Niye denetim var? Çünkü kamu kaynağı kullanılıyor. Devlet kamu kaynağı kullanılması dolayısıyla bütçenin doğru harcanıp harcanmadığı konuları fevkalade önemli. Onun dışında planlamalar var. O planlamalar da ne işe yarıyor? Aslına bakarsanız işte program, fakülte, bölüm, üniversite, sair akademik birimlerin açılmasıyla alakalı değerli arkadaşlarım, kararların alınmasında bir üst tabiri caizse otorite olarak işlev görüyor. Dünyada kurul, yani Türkiye'deki kurul gibi değerli arkadaşlarım hizmet veren başka kurullar da var. Bugün senato toplantısında da ifade ettim. Ee, mesela İsveç ve Norveç'te aynı ismi de Yükseköğretim Kurulu olan e, kurullar var, arayüzler var. Ne iş yapıyorlar? Bunlar biraz önce söylediğim aslında büyük ölçüde e, yüksek öğretimin bir bütün olarak yönetimini ve sevk, sevkinden sorumlu oluyorlar. Frankofon ülkelerde ise daha ziyade, yani Fransız etkisinde olan ülkelerde ise yüksek öğretim daha ziyade Bakanlıklar seviyesinde temsil ediliyor. Yani Yüksek Öğretim Bakanlığı marifetiyle üniversiteler yönetiliyor. Bu ülkenin siyasi, idari, kültürel yapısına göre değerli arkadaşlarım değişiyor. Ama her ülkede ya kurul marifetiyle veya bakanlık marifetiyle, adına ne derseniz deyin, İsterseniz YÖK deyin veya tersinden okuyun, köy deyin. Ne diyeceksiniz yani? Bir arayüz olarak bunlar hizmet görüyor. Tabii seksen ihtilalinden sonra kurulması hasebiyle e, siyasi tartışmalara da konu oluyor, olmuyor değil bundan sonra. İşin siyasi tartışması bir nevi tuzu biberi gibi. Yani onları çok fazla e, biz şey yapmıyoruz, ne derler. Yani bu olacak, yani bu tür tartışmalar yapılacak. Önemli olan e, görevin, misyonun, fonksiyonun yerine getirilmesidir esas itibariyle. Bu bakımdan değerlendirecek olursa Türkiye'de çok net olarak şunu söyleyebilirim. Türkiye'de yüksek öğretim gerçekten derinliği, tarihi, geçmişi olan ve müesses, kurulu bir şeydir, düzendir. Bu bakımdan, bu bakımdan bu özellikleriyle Avrupa'daki yüksek öğretim sistemlerinden hiç aşağı kalır bir tarafı yoktur.